Esselamu Aleyküm. 2025 yılı Tuğrul Selmanoğlu ve Abdurrahman Uzun abilerimin riyasetinde Mali Bamako'da kesmiş olduğumuz kurbanların 3. günündeyiz. Bugün listeleri tamamlıyoruz inşallah. Okumaları yapıyoruz. Peşinden kurbanlarımızı keseceğiz. 23. listeye devam ediyoruz. İ ve Ş harfiyle başlayan soy isimler 70 adet kurban, 490 hisse. Hibarul İbrahim, İbrahim İbrahim, Halil İbrahim Aksoy merhum, Arif İbrahim Baytok, Halil İbrahim Bulat, Halil İbrahim Toksöz, Mert İbrahim Tunç, Halil İbrahim Uzun, İclal Yıldız Koca, Bilal İdris Keleş, Ali İhsan Gümüşoğlu, Ali İhsan Sönmez merhum, Samur İkili, Nur İkizoğlu Koş, Eylem İkrakaya, Merve İlayda Bulut, Hatice İlgi, Muzaffer İlgi, Gönül İlgi, Yavuz İlgi, Serdar İlgili, Sertan İlgili, Duru İlhan, Harun İlhan, Dilber İlhan, Bayram İlhan, Fırat İlhan, Sadi İlhan, Semih İlhan, Oğuz İlhan, Ela İlhan, Miryam İlhanova, Ali İlker, Ayşe İlker, Zehra İlkin, Yasemin İlkin, Cahit İlkin, Rümeysa İlknur, Ayşe İlknur, Sudet İltığar, Beyza İlgan, Sevinç İlgan, Mehmet İlgan, Ayşe İlgın, Gökhan İlgın, Bedriye İmam, Emine İmam, Remzi İmam, Emin İmam 2 hisse. Sümeyye İmamoğlu, Saliha İmamoğlu, Şerife İmir, Merve İmircioğlu, Selen İmran, Sara İnan, Lena İnan, Kenan İnan, Ayşe İnan, Gülay İnan, Rıdvan İnan merhum, Mustafa İnanır, Esma İnanlı, Zeynep İnanlı, Büşra İnanlı, Esma İnce, Harun İnce, Emre İnce, Adem İnce, Fatma İnce, Kamile İnce, Burhanettin İnce, Büşra İncekara, Meryem İncekara, Hilal İnce, Hatice İnci, Beyza İnci, Cavit'tan İnci, Esra İnci, Ceyda İnci, Hamide İnci, Adem İpek 2 hisse, Engin İpek 2 hisse, Fatma İpek 2 hisse, Hamza İpek 2 hisse, Utku İpteşoğlu, Nadide İsa, Sencer İslamoğlu, Ümmühan İsmail, Murat İsmail Erdemgil, Ömer İsmail Çamrakçı, Muhammed İsmail Ünver, Merve İsmailovski, Merve İsmailoviç, Hüsamet İsmailoğlu, Halil İsmail İsmet Kara, Tunay İhsan Muhammed Ayup, Ufuk İtil, Sevil İtil, Oya İzgi, Sezer İçer, Emine İadeli, Sümeyye İdeli, Aslı İşici, Büşra Işıcı, Satılmış İşineci merhum, Ayşe İşineci merhume, Fatih İşler, Bilal İşçi, Nazmi İşçi, Kerem İş, Şadıman Şişman, Onur Şafak, Mehmet Şafak, Arzum Şafak, Yeter Şafak, İlknur Şahan, Zehra Şahan, Birol Şahan, Birgül Şahan, Sema Şahan, Hasan Şahan, Fikri Şahan, Fuat Şahan, Mehmet Şahan, Yavuz Şahan, Fatma Şahan, Elif Şahan, Ogün Şahin, Elif Şahin, Tülay Şahin, Eray Şahin, Rabia Şahin, Gökay Şahin, Sevcan Şahin, Esra Şahin, Betül Şahin, Volkan Şahin, Okan Şahin, Adni Şahin, Yusuf Şahin, Mehmet Şahin, Buse Şahin, Hamza Şahin, Ömer Şahin, Adem Şahin, Aysun Şahin, Mustafa Şahin, Sibel Şahin, Eygül Şahin, Cüneyt Şahin, Zeynep Şahin, Enes Şahin, Berke Şahin, Hatice Şahin, Ethem Şahin, Sevda Şahin, Sıla Şahin, Furkan Şahin, Barış Şahin, Bilal Şahin, Özlem Şahin, İsa Şahin, Sinan Şahin, Kenan Şahin, Özlem Şahin, Mustafa Şahin, Gülizar Şahin, Zülfiye Şahin, Bülent Şahin, Meryem Şahin, Hilal Şahin, Songül Şahin, Gülay Şahin, Miskürem Şahin, Selda Şahin, Nurcan Şahin, Mevlüt Şahin, Sara Doğan Şahin, Havriye Şahin, Sevda Şahin, Hüseyin Şahin, Nevriye Şahin, Raşit Şahin, Burcu Şahin, Çiğdem Şahin, Burak Şahin, Selma Şahin, Ubeydullah Şahin, Onur Şahin, Mualla Şahin, Osman Şahin, Nurgül Şahin, Vesile Şahin, Murat Şahin, Hakan Şahin, Necla Şahin, Beyza Şahin, Emine Şahin, Belma Şahin, Rasime Şahin, Ahmet Şahin, Mahmut Şahin, Şeyma Şahin, Habib Şahin, Tülay Şahin 2 hisse, Hasan Doğan Şahin, Fatma Şahin, Aliye Şahin, Yavuz Şahin, Aydın Şahin, Nermin Şahin, Halit Şahin, Nezihe Şahin, Ramazan Şahin, Zeynep Şahin, Reyyan Şahin, Zehra Şahin, Sevil Şahin, Nazlı Şahin, Ferhat Şahin, Teyyüp Şahin, Musa Ar Şahin, Hurinaz Şahin, Fatih Şahin, Gülistan Şahin, Ayşegül Şahin, Müslihan Şahin, Tahir Şahin, Nusret Şahin, Gülay Şahin, Fatma Şahin, Murat Şahin, Merve Şahin, Rafet Şahin, Hasan Şahin, Serkan Şahin, Hakan Şahin, Havva Şahin, Nurhan Şahin, Melda Şahin, Ümmühan Şahin 2 hisse, Hacı Şahin Demirtaş merhum, Aysel Şahin Yenidoğan, Halil Şahin Özer, Mehmet Şahin merhum, Ayşe Şahiner, Emine Şahiner, Erdem Şahmar, Arda Şahmer, Ayşe Şair, Necati Şair, Hatice Şaka, Barış Şaka, Serkan Şakar, Berk Şakar, Sibel Şakar, Elmas Şakar, Elmas Şakır, Neda Şakır, Hatice Filiz Şalk, Murat Şamlıoğlu, Tuğrul Şamlıoğlu, Esat Şamlıoğlu, Ersin Şanal, Ayşe Şangıroğlu, Aslı Şangıroğlu, Selma Şangıroğlu, Arif Şangıroğlu, Demet Şanlı, Aras Şanlı, Zekeriya Şanlı, Fatma Şanlı, Burcu Şanlı, Serdar Şanlı, Alihan Şanlı, Dilfigar Şanlı, Nurgay Şanlı, Beyazıt Emir Şanlı Türk, Talha Efe Şanlı Türk, Emine Zişan Şanlı Türk, İsa Şarı, Ferdiye Şaf, Şerife Şaf, Yasemin Şaşar, Eren Şaşar, Dilek Şaşkın 2 hisse, Lisa Şaşkın 2 hisse, Halit Şaşkın merhum, Döne Şeker, Uldırım Şeker, Candan Şeker, Sündüz Şeker, İlk Can Şeker, Ayten Şeker, Tuğba Şeker, Zühre Şeker, Sedat Şeker, Hediye Şeker, Buket Şeker, Mustafa Şeker merhum, Nazime Şeker merhume, Hatice Şekerci, Duygu Şekerci, Aline Şen, Ahmet Şen, Elif Şen, Elif Naz Şen, Feride Şen, Güzel Şen, Didem Şen, Dilek Şen, Murat Şen, Fatih Şen, Önder Şen, Resul Şen, Sebahat Şen, Sümeyra Şen, İbrahim Şen, Evren Şen, Erhan Şen, Hatice Şen, Mustafa Şen, Esma Şen, Cüneyt Şen, Hanife Şen, Buket Şen, Halil Şen, Ali Şen, Selime Şen, Fatma Şen, Rabia Şen, Zehra Şen, Saliha Şen, Mehmet Şen, Metin Şen, Asel Yade Şen, Gülizar Şen, Müslime Şen, Ekin Mert Şen, Gönül Şen, Nihal Şen, Musa Şen, Zehra Şen, Abdullah Şen, Ayşe Şen, Ekrem Şen, Ekrem Şen, Hatice Şen, Tusem Şen, İbrahim Şen, Hanife Şen, Özay Şen, Fatma Şen, Fadime Şen, Eda Şen, Erdinç Şenay, Tayyar Şendil, Ayşe Şenel, Barış Şenel, İsra Şenel, Mustafa Şenel, Ardı Şenel, Ayben Şenel, Havriye Şenel, Sema Şenel, Lütfü Şenel, Emrah Şenel, Güllü Şener, Burhan Şener, Yeter Şener, Beyhan Şener, Aslan Şener, İlhan Şener, Muhammed Şener, Süleyman Şener, Emine Şener, Şöhret Şener, Birol Şener, Alican Şener, Fatma Şener, Sadık Şener merhum, Hatice Şener merhume, Emine Şenger, İsmet Şengül, Ayşe Şengül, Ayşen Şengül, Bünyamin Şengül, Adem Şengül, Şükrü Şengün, Mediha Şengün, Nuran Şenlik, Kübra Şenol, Abdullah Şenol, Harun Şenol, Sarra Şenol, Adem Şenol, Burcu Şenol, Necla Şenol, Hasan Şenol, Kadir Şenol, Nurten Şenses, Nurten Şensoy, Sebahattin Şentaş, Yurdagül Şentaş, Döndü Şentaş, Yusuf Şentaş, Melda Şentürk, Necati Şentürk, İsmail Hakkı Şentürk, Güldane Şentürk, Eda Nur Şentürk, Şefik Şentürk, Gevriye Şentürk merhume, Emin Şenyar, Hasan Şerbetçi, Hasan Şerbetçi, Rüveyda Şerif, Tuncay Şerif, Hacer Şerifoğlu, Fatma Şerol, <coughs> Emetullah Deniz Şervan, Cansu Şevki Kot, Betül Şeyda Sayini, İsmail Şeş, Aleyna Şimşek, Eymen Şimşek, Hümeyra Şimşek, İlhami Şimşek, Fatma Şimşek, Nevin Şimşek, Nisgül Şimşek, Ali Şimşek, Berna Şimşek, Gönül Şimşek, Ahmet Şimşek, Nedahat Şimşek, Ayşe Şimşek, Muhterem Şimşek, Ebru Şimşek, Meltem Şimşek, Edalet Şimşek, Osman Şimşek, Sedat Şimşek, Havva Şimşek, Bülent Şimşek, Şengül Şimşek, Zehra Şimşek, Semiha Şimşek, Abdül Şimşek, Yakup Şimşek, Nigar Şimşek, Emine Şimşek, Aydın Şimşek, Kasban Şimşek, Yüksel Şimşek, Bayram Şimşek, Yağmur Şimşek, Hülya Şimşek, Orhan Osman Şimşek, Baba, Fatma Şiper, Fatma Şiper, Ömer Şirin, İsmail Şirin, Tolgay Şirin, Arzu Şirin, Altgaz Şirketi, Serpil Şişman, Ayşen Şişman, Aylin Şişman 2 hisse, Metin Şişman 2 hisse, Sündüz Şişman 2 hisse, Canan Şolak, Abdullah Şolak, Rafet Şolak, Hatice Şolak, Bahar Şolak, Şaban Şolak, Elif Şolak, Mehmet Şolak. 23. hissenin İ ve Ş ile başlayan soy isimler 70 kurban 490 hisse 23. liste okunmuştur. Hisse sahiplerinin, hayır sahiplerinin vekaletlerini aldım, kabul ettim. Birazdan da kesim işlemini yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Az evvel isimlerini okuduğumuz 23. listenin kurban kesimlerini yapacağız. Hisse sahiplerinin vekaletlerini aldım, kabul ettim. Kesimlere başlıyoruz. Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Kurbanlarımızı kesmeye sizi vekil tayin ediyoruz. Kasapları vekil tayin ediyoruz. Allah'ım kabul eder inşallah. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İnni veccehtu vecihiye lillezî feteras semavati vel arda hanifen ve ma ene minel müşrikin.
Bismillah, Allahu Ekber.
Allah'ım kabul eyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Allah'ım kurbanlarınızı kabul eylesin.
Kosa.
Maşallah maşallah. Sambe sambe. Woohoo! Sambe sambe. Sambe sambe. Sambe sambe.
Haydi.